otuz Ekim iki bin yirmi tarihinde yaşadığımız yıkıcı depremin üzerinden dört yüz kırk dört gün, yani yaklaşık on beş ay geçti. Bu süre zarfında Cumhuriyet Halk Partisi olarak önceliğimiz depremzedelerin bir an önce yaralarının sarılması ve sıcak yuvalarına kavuşması olduğundan konuya her zaman siyaset üstü baktık. İzmir Büyükşehir Belediye'miz depremin hemen ardından tüm imkanlarını seferber ederek başlattığı çalışmalarını on beş ay boyunca hız kesmeden sürdürdü. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tunç Soyer'in öncülüğünde başlatılan İzmir içinden ve dışından tüm Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin destek verdiği yardım seferberliğiyle depremzedelerin yaralarını hiçbir siyasi menfaat hesabı yapmadan sarmaya çalıştık. Biz karıncanın su taşıması misali adım adım bunları gerçekleştirirken Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde meclis çoğunluğunu elinde bulunduran ve istediği her an İzmir depremiyle ilgili yasa çıkararak bölgesel emsal artışı getirebilecek durumda olan A K P iktidarı her zaman olduğu gibi başını kuma gömmeyi tercih etti. Tayyip Erdoğan'ın İzmir'e geldiği yirmi altı Kasım'da teslim edildiği iddia edilen deprem konutları hala bitmedi, hala teslim edilmedi. Bir cumhurbaşkanı düşünün ki deprem konutları teslim töreni düzenliyor. Bu törene bakanları, genel başkan yardımcıları ve milletvekilleri katılıyor. Sahneye altı depremzede davet edilerek kendilerine anahtar teslimi yapılıyor. Tüm bunlar İzmir kamuoyunun gözü önünde adeta bir tiyatro gibi sergileniyor. Cumhurbaşkanı şovunu yapıyor ve gidiyor. Her zaman olduğu gibi bu törende sadece şovdan ibaret yapılıyor, ibaret kalıyor. Bitirildiği söylenen, teslim edildiği söylenen konutların balkonlarına çiçek saksıları yerleştirilerek basına ve kamuoyuna daireler bitirilmiş, teslim edilmiş görüntüsü veriliyor. Ancak depremzedelere teslim edilen bir tek daire dahi yok. Bitirilen bir tek daire dahi yok. Sıcak yuvasına kavuşan, konutuna yerleşen bir tek depremzede dahi yok. Bayraklı bölgesinde yedi proje alanı içinde depremde yıkılan ya da bakanlık tarafından yıkılan altmış dört bina ve bin sekiz yüz on dokuz bağımsız bölüm bulunuyor. Bunların bin beş yüz altmış altısı konuttu ve bu konutlardan yedi yüz altmış tanesinin kurası dahi hala çekilmedi. Çekilen kuraların birçoğu yaşanan hak kayıpları ve bir kısım hak sahibinin dışarıda kalması nedeniyle iptal edildi. Sadece birinci proje alanında bile yirmi dört hak sahibi dışarıda bırakıldı.
Bakanlığa tapusunu devreden, bedelinin ne olacağını bilmeden boş senede imza atan depremzedelerimize bakanlık yetkilileri hiç utanmadan, sıkılmadan Bayraklı'nın merkezindeki evinin yerine sana rezerv alandan ev veriyoruz, sen hakkını alıyorsun, o yüzden Kur'an'ın dışında kaldın diyebiliyor. Değerli basın mensupları, devlet vatandaşına dayatma yapmaz. Devlet vatandaşına emrivaki yapmaz. Devlet vatandaşının hakkını, hukukunu çiğnemez. A K P'nin on dokuz yıllık iktidarında her alanda yapmaya alıştığı haksız, hukuksuz, adaletsiz, ben yaptım oldu zihniyetiyle ne yazık ki deprem gibi bir felakette de karşı karşıyayız. Yapılan teslim töreni tiyatrosunun ardından aldıkları anahtarlarla büyük bir umutla evlerine girmeye çalışan depremzedelerimiz anahtarların o evlere ait olmadığını görerek büyük bir şok yaşamış, tamamlandığı söylenilen binaların içinde inşaat çalışmalarının halen devam ettiğini, dairelerin büyük bir çoğunluğunda banyo, mutfak bile olmadığını görerek hayal kırıklığına uğramışlardır. Umut tacirliğini meslek haline getirmiş olan A K P iktidarı binaları bitiremeyince çözümü depremzedelerin binaya girişini yasaklamakta bulmuş ve boş senet imzalatılan depremzedelerimizin binalardaki depremzedelerimiz binalardaki örnek daireye dahi alınmamıştır. Ben buradan A K P'li yetkililere depremzedeler adına soruyorum. Kimden neyi saklıyorsunuz? Neden kaçak güreşiyorsunuz? Bitmemiş evlerin, tamamlanmamış inşaatların anahtar teslimini yapıyoruz tiyatrosuyla İzmirli depremzedelerin zaten hassas olan duygularıyla neden oynuyorsunuz? Depremzedelere, İzmirlilere ve tüm Türkiye'ye yalan söylemeye utanmıyor musunuz? Depremzedelerimiz ev, ev, evlerini görmek istiyor ama binadan içeriye sokulmuyorlar. Kurayla proje alanından hak sahibi olan depremzedelerimizin metrekare kaybının ya nakit olarak ya da rezerv alanından ücreti dahilinde daire verilerek karşılanması gerektiğini daha önce de dile getirmiştik.
Kendisinin ya da yandaşının çıkarı olmayan her konuda kafasını kuma gömerek vatandaşından saklanan A K P iktidarı depremzedelere karşı da aynı taktiği uygulamaya devam ediyor. Depremzedelerin rezerv alandan hak sahibi olmak istiyoruz çağrısı da cevapsız bırakılıyor. Buradan bin sekiz yüz on dokuz malik adına proje alanında yaşanan hak kaybının rezerv alandan verilecek hak sahipliğiyle giderilmesi gerektiğinin altını bir kez daha çiziyoruz.